Evet arkadaşlar, Onur'la Mutfakta YouTube kanalına hoş geldiniz. Öncelikle ilk bölümde desteğinizi esirgemediğiniz için çok teşekkür ederim size. Bugün bayram özel bölümümüzde size leziz bir kaymaklı şöbiyet yapacağım. Ben zaten bu şekilde malzemelerimi hazırladım. Buyurun yapmaya geçelim. Öncelikle ilk başta 150 gram tereyağımızı kısık ateşte ocağımızda eritiyoruz. Bir diğer tarafta tereyağımızı eritirken bir diğer tarafta da şerbetimizi hazırlayacağız. Şerbetimiz için gereken malzemeler: 1 su bardağı su, 1 su bardağı şeker. Tenceremizi alıyoruz. Ocağımızın üzerinde yüksek ateşte bir süre kaynatacağız. Sonra kısık ateşe geçireceğiz. Güzelce şekerimiz eridikten sonra azıcık limon damlatacağız üzerine. Şöyle güzelce karıştırıyorum, sizin de gördüğünüz gibi. Ocağıma alıyorum. Azıcık tıkırdamaya başladıktan sonra şerbetimi kısık ateşe alıyorum. Sizlerin de gördüğü gibi ortalama bir 10 dakika bu şekilde duracak. Limonumu damlatıyorum. Yeterli. Ortalama 8-9 damla. Tekrardan karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Baklava yufkaları çok narin yufkalardır. Açıkta bırakılmaması gerekiyor. Açıkta bırakılırsa kurur. Kurumaması için nemli bir yerde bekletmemiz gerekiyor. Bu şekilde yufkaları süpermarketlerde bulabilirsiniz arkadaşlar. En alt tabana bu şekilde koyuyoruz. İki kat şeklinde. Ben ortalama 8 katlı bir şöbiyet yapacağım. Lezzetli olabilmesi için tereyağı sürüyorum tabanlarına. Güzelce. Sizin de gördüğünüz gibi buyurun. Alt tabana çok fazla tereyağı sürmek istemiyorum. Çünkü mermer tezgahımıza yapışabilir. Yapışmamasından dolayı birazcık az süreceğim alt tabana. Güzelce bastırıyorum. Yufkamın son katını yağlıyorum. Ve kesme işlemine geçeceğim.
Evet, şu an yufkalarımız tamamen yağlandı. Kesme işlemine geçiyorum. 4 eşit parçaya bölmek istiyorum arkadaşlar. 4 eşit parçaya böleceğim. Güzel kareler ortaya çıkartacağım. Gördüğünüz gibi şu şekilde bölüyorum. İyice kesildiğinden emin olmak istiyorum. Arkadaşlar, ben bugün sizlere hem Antep fıstıklı hem de fındıklı yapmak istiyorum. Siz bunu isterseniz cevizli de yapabilirsiniz. Evinizdeki malzemeye göre istediğiniz şekilde alabilirsiniz. Bir çay kaşığı kaymağımızı baklava yufkalarının arasına koyuyoruz arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Fırınınızı 180 dereceye ısıtmalısınız arkadaşlar. Ben şu an açtım. Fırınım ısınıyor. Evet, artık kaymakla işim bitti. Kaymağımı kaldırabilirim. Ben yarısını fındıklı, yarısını da Antep fıstıklı yapıyorum arkadaşlar. Size özel. Şimdi fındıklarımı koymaya başlıyorum. Arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Tekniğiniz görmüş olduğunuz gibi tek el, 3 parmak aynı şekilde bu şekilde birleştiriyorsunuz yanlardan. Muska haline alıyor. Yani bu muska haline alması demek oluyor ki güzel bir şöbiyet yiyeceksiniz. Fırın tepsimize diziyoruz. Evet arkadaşlar, şu şekilde göstereyim. Hepsini muska muska katladım. Şöbiyet şeklini verdim. Fırınımı ısıtıyorum. Fırınım ısındı. Üzerlerine güzelce kızarabilmesi için tereyağı gezdiriyorum az daha. Tavamda kalan son tereyağı bu.
Bu tereyağı gezdirdikten sonra nar gibi kızaracak fırında, göreceksiniz. Evet arkadaşlar, şimdi şöbiyetlerim fırınlanmaya hazırlandı. Görmüş olduğunuz gibi güzelce tereyağısını sürdüm ve fırınıma atıyorum. Fırınımda yaklaşık 10-15 dakika kontrollü bir şekilde pişecek şöbiyetlerim. Yani kontrol etmekte fayda var. Güzelce çıtırlığını kontrol edeceğiz. Çıktıktan sonra şerbetini vereceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buyurun. Şöbiyetim pişti. Güzelce kızardı. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Şöbiyeti baklavadan ayıran özellik şerbetini ılık dökmemizdir. Yani soğuduktan sonra döküyoruz şerbetini. Bunun da sebebi şöbiyetin şerbeti sıcak döküldüğü zaman hamur olur. O yüzden hamur olmamasını istediğimden dolayı birazcık soğutacağım. Evet arkadaşlar, şu an tatlım tam anlamıyla soğudu. Yaklaşık bir 5 dakika 10 dakika bir süre geçti. Şu an şerbetini vermeye başlıyorum. Buyurun, görmüş olduğunuz gibi. Evet, bu şekilde şu an şerbetimi verdim. Bu güzel tarifi noktalamadan önce sizlere çıtırlığını göstermek istiyorum şöbiyetimizin arkadaşlar. Şöyle aldım. Bir bıçak yardımıyla görüyorsunuz. Afiyet olsun.